The reason I breathe.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yaşar Kenan. Bugün sizlere Google Chrome'dan intro yapmayı göstereceğim. Intromuzu şöyle yapıyoruz arkadaşlar, bakın. Panzoid yazıyorsunuz. Ben az önce video başladı sanıyordum ama neyi başlayamamış. Panzoid yazıyorsunuz ve önünüze böyle bir yer geliyor. Siz intro seçiyorsunuz bir tane. Görünüşüne bakarak ben bunu seçtim. Bunu da söyleyeyim, bu benim yeni introm olacak arkadaşlar. Yani yorumlara yazarsanız beğendiyseniz beğendim yazın, beğenmediyseniz beğenmediğim yazın. Ona göre belki değiştirebilirim yorumlara bağlı olaraktan. Neyse, şimdi Open in Clip Maker diyorsunuz. Intronun üstüne tıklayınca Open in Clip Maker videoda değil mi? Geçen şimdi videoyu durduracaktım. Baktım yani indirme sırasında videoyu durduracaktım. Baktım video olmamış, onu kontrol ettim. Güzel yapmışım. Yapmış adam. Neyse, siz bu iş name olarak yapmayın. Kanalınızın ismini name de yapmayın. Çünkü ben bunu gördüm. En kötü introlar videosunu bilenler bilir. Kanal ismi çok vermek istemiyorum. Telif yüzünden. O introda neydi onun adı? Bir tane introda ismini yani name'i değiştirememiş. Kanalının ismini gitmiş name yapmış. Yani siz böyle yapmayın arkadaşlar. Şöyle bunu hiç ellemeyin. Bunu da ellemeyin. Bunu da ellemeyin. Bunu elleyin. Burada text name var. Sizinkinde çok fazla olabilir. Siz deneyin deneyin anlarsınız işte. İki tane olursa birine yazın. Eğer içinden geçiyorsa neydi onun adı? Onu kapatın o yazdığınızı. Diğerine isminizi yazın. Şimdi arkadaşlar şimdi şöyle bir sıkıntı olabiliyor. Yaşar Evet arkadaşlar, bu o videonun devamı, sıkıntı oluyor şeyde. Yani böyle göstermiştim. Fakat OBS'de bir sıkıntı var büyük ihtimalle ve video olup olmadık yerde duruyor. Ben de bunu birleştireceğim. Bakın böyle Ş harfi yazıyorsunuz. Soru işareti çıkacaktır. Hatta göstereyim. Bakın. Bakın soru işareti çıkıyor. Tabii biz bu soru işaretini istemediğimiz için S yazıyoruz. Ama S de bizim ismimiz değil. Sizin bir de intronuza gelen introda böyle harf böyle de olabilir yazı tipi. Siz Yaş, Yasar, Ç, Ş, onun önceki C, S harfini yapın ve Bluedo tipini de seçin. Ben önceki intromda bunu seçtim arkadaşlar. Ve şöyle gelin, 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 gelin. Ön izlemesini yapın. Yapmıştım önceki şeyde. Start video render diyorsunuz ve video renderlanıyor. Renderlana kadar ben videoyu durduracağım arkadaşlar. Renderlansın, ben gelirim. Evet arkadaşlar, ben videodaki sıkıntıyı anladım. Şimdi ben <laughs> Yaşar Kenan yazınca şey oluyormuş. Benim kısa yollarda Y ile başlatıyorum, K ile bitiriyorum. Tabii K'yi o an basınca video durmuş. Onları şey yaptım. Hem şey de oldu, düzelmiş de oldu. Hiç videoda geç olmayacak. Güzel harfler yapacağım onları. Neyse. Böyle bir mavi çubuk var. Onun tam da olacak ve şöyle iki seçenek gelecek. İki seçenek gelecek. Download your video seçin siz. Tabi bütün işlemleriniz bitince. Panzoid, thank you for Panzoid'i seçtiğiniz için teşekkürler. İndirmeniz başlatılıyor falan filan diyor. Tabii şu, bakın şurada da geliyor. Video MKV diye, MKV diye. Bakın. Bakın aynı video. Onu da göstereyim size.
Tamamen aynı video. Yani sıkıntısız aynı video, onu söyleyeyim. Tabii bu video nereye gitti? Bir de o var. Bakın onu bulacağız. İnşallah bulabiliriz. Ya böyle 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 bakın. Böyle geziyorsunuz. Öyle çıkar. Benim hatam. Çok kötü bir hata yaptım. <laughs> Videoyu güzel kapatmışım. Download for tekrar indireceğim videoyu. Yapacak bir şey yok. Bilgisayarınızın eğer böyle fazla şey varsa böyle hata yapınca aynısından tekrar indirebilirsiniz. Gigabyte varsa. Benim bilgisayarın gigabyte'ı var. Ve arkadaşlar çoğunu sorabilir. Sen yeni bir bilgisayar almışsın falan diyebilir. Ya ben yeni bilgisayarım var ama ben videosunu çekmek istemiyorum. Çünkü böyle bakın şöyle sağ tıklıyorsunuz, klasörde göster. Klasörde gösterecek. Bakın burada ikisi tabii ben şunu bir sileyim. Sil bir şunu. Bakın bu benim önceki introm. <laughs> Bu benim önceki introm. İsterseniz inanmayanlar için göstereyim. Önceki introm buraya inmişti.
The reason I breathe.
Önceki introm. Bay bay sevgili izleyiciler. Bu benim yeni eski intromdu. Ben de göstereyim dedim bir arada. Şimdi bakın şöyle buraya klasörde gösterdiğince zaten en başta çıkar büyük ihtimalle. Bunu kopyalayın. İstediğiniz yere kopyalayın. Ben masa üstünde şöyle bakın. Siteden çıkılsın bir çık. Çık. Maşallah klasörde doluymuş. Ya şuraya OBS vardı. OBS sıkıntı çıkarınca ben OBS bozuldu sandım ve şey yaptım. Neydi onun adı? Şunu yeniden adlandıralım bir. Kanal introsu V2. Tamam. V2 ki ikinci introm olduğu anlaşılsın. <laughs> Çünkü ben karıştırabilirim video montajında. Şuraya da OBS'yi göndereyim ya, OBS. Ha bakın OBS buraya uçmuş. <laughs> Buraya gelin. Arkadaşlar bu videoya 10 like, 7 B ya da 5 like atarsanız, 5 like atarsanız yeni bir YouTube'da nasıl yaparsınız onu göstereceğim. Zaten önceki bir videom vardı, hatırlarsanız. Android'lerde göstermiştim nasıl yaptığınızı da. İ butonu buradaysa buraya tıklayın, buradaysa buraya tıklayın. Çünkü en mantıklı söylenim bu oluyor <laughs> arkadaşlar. Ben de böyle söyledim. Evet. Dediğim gibi K harfi benim kaydı bitirme tuşum olduğu için kayıt şey oldu arkadaşlar. Kayıt gitti. Ha. Bilgisayarımın videosunu çekmedim çünkü yani çok hava atıyormuş gibi gözükmesin diye çekmek istemedim arkadaşlar. Ama kulaklıkla mikrofonu çektim çünkü bunu sizler alırsınız diye.